Arkadaşlar merhabalar. Eylemsizlik, diğer adı atalet momentinin tanımını yapalım. Ee, önce şöyle diyelim. Bir cismin bir cismin dönmeye karşı dönmeye karşı gösterdiği dirençtir. Arkadaşlar bir cismi döndürmek istediğimiz zaman ona e, kuvvet uygulayarak herhangi bir eksen etrafında döndürmek istediğimiz zaman eylemsizlik momenti ne kadar fazlaysa e, o kadar çok tork uygulamamız gerekiyor. Yani eylemsizlik momentinin fazla olması onun açısal hızdaki değişimini azaltıyor. Yani açısal hızdaki değişime direnç gösteriyor da diyebiliriz eylemsizlik momenti için. Peki şöyle şekli e, yamuk olan bir cisim şöyle gösterilen şu eksen etrafında W açısal hızıyla döndürüldüğü zaman bunun eylemsizlik momentini nasıl hesaplayacağız? Bunun üzerindeki bütün noktaların, bütün kütlelerin dönme eksenine olan uzaklığın karesiyle çarpmamız lazım. Şöyle bir genelleştirilmiş formülünü yazalım. Eylemsizlik momentini I harfiyle gösteriyoruz. Toplam işte en ilkten en sonsuza sona kadar diyelim, en sona kadar kütle çarpı dönme eksenine olan uzaklığın karesiyle bulunabiliyor. Tabi burada E, sonsuz tane e, noktasal kütle olduğundan dolayı bunları tek tek çarpıp toplamak e, mümkün değil. Bunu integral yöntemiyle hesaplanıyor. Tabii biz genel olarak parçaların her bir parçanın e, eylemsizlik momenti sorunun altında veriliyor. Onu sizin hesaplamanıza gerek yok. Ama m çarpı r kareden hesaplandığını bilelim. Noktasal bir kütle varsa mesela onu m çarpı r kareden hesaplayabiliriz. Şuradaki m kütle birimi kilogramdır. R'de dönme noktasına olan uzaklık metrekare. O zaman eylemsizlik momentinin birimi kilogram çarpı metrekaredir diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi e, uzunluğu L olan e, M kütleli türdeş bir çubuğu O bir noktası etrafında döndürebilelim. E, uz, gene uzunluğu L ama bu sefer e, O iki noktası etrafında dönebilen bir çubuk olsun. Bu da türdeş, kütlesi M olsun. Bunun eylemsizlik momenti ile bunun eylemsizlik momenti arasında nasıl bir ilişki var ona bir bakalım. Şimdi e, normalde integral yöntemiyle bunun hesaplanıyor ama e, biz hani bunu ikisini kıyaslamak için şöyle bir yol izleyebiliriz. Mesela bunun kütle merkezi nerede? Tam orta noktasında, türdeş olduğundan dolayı kütlesine e, ne diyelim? M diyelim. M kütlesi burada. O zaman dönme eksenine olan uzaklığımız, yani şurası ne kadar olmuş olur? L bölü iki kadar olmuş olur. Bunun eylemsizlik momentini, yani I biri e, orantılıdır. Şöyle diyebilirim. M çarpı L bölü ikinin karesi. Yani buradan ne gelir? L kare bölü dört gelir. Yani bunun eylemsizlik momentini e, M çarpı L kare bölü dört ile doğru orantılıdır diyebiliriz. Şimdi buraya gelelim. E, bunun toplam kütlesi M kadarsa şuraya ne kalıyor? M bölü iki kalıyor. Şuraya M bölü iki diyelim. E, şuraya da ne kalıyor? M bölü iki kalıyor. Şu uzaklık ne kadar olur? L bölü dört.
Şu uzaklık ne olur? L bölü dört. Şimdi bu iki kütlenin şu noktaya göre e, toplam M L karesini yazacağım. Buna da I iki diyelim. M bölü iki çarpı L bölü dördün karesi. Yani L kare bölü on altı artı buna da M bölü iki diyeceğiz. Çarpı L kare bölü on altı. Şimdi bu ikisinin toplamı I iki eşittir. Ee, ne geliyor? <clears throat> M L kare bölü otuz iki, M L kare bölü otuz iki, iki M L kare bölü otuz ikiden M L kare bölü on altı gelmiş olur. M L kare bölü on altı. Şimdi bu ikisini oranladığımızda şuna da orantı diyelim. Yani bununla orantılıdır. Bu durumda I bir bölü I iki oranı, I bir bölü I iki oranı ne olmuş olur? Ee, bir bölü dördü bir bölü on altıya oranladığımız zaman şöyle yazalım. bir bölü dördü bir bölü on altıya oranladığımızda on altı bölü dörtten ne gelmiş oldu? dört gelmiş oldu. Yani şu çubuğun eylemsizlik momenti, buna I bir dersek, buna da I iki dersek, bunu diğerinin dört katı çıkmış oldu. Bu ne demek oluyor? Hangisini, e, yani hangisini daha rahat döndürebiliyoruz? Daha az bir tork uygulayarak açısal hızını değiştirebiliriz. E, tabii ki bunun, çünkü bunun eylemsizlik momenti bunun dört katından, e, dört katı kadar daha küçük. Bu yüzden ona daha küçük bir torkla daha çok açısal hızını değiştirebilir. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi e, şu cisim gösterdiğim eksen etrafında W açısal hızıyla dönüyorsa bu cismin kinetik enerjisini nasıl hesaplayacağız? Ona bir bakalım. Tabii bunun üzerindeki noktaların her birinin kinetik enerjilerini toplayacağız. Şöyle yazalım. Cismin kinetik enerjisi e, burada yazalım şöyle. E eşittir. Mesela şu M bir kütleli cisim V bir hızıyla dönmüş olsun. O zaman bunun kinetik enerjisini şöyle yazmam lazım. bir bölü iki M bir çarpı V birin karesi artı, şuraya V bir diyelim. Şuradaki V iki hızıyla dönmüş olacak. Bununkini bir bölü iki M M iki çarpı V ikinin karesi artı. E, burada da böyle e, M üç kütlesi var. R üç uzaklığında. Bunu da bir bölü iki M üç çarpı V üçün karesi artı. Yani bunun üzerindeki bütün noktaları eklersek böyle böyle gidecek. Şimdi e, şu V biri nasıl yazabiliriz? V iki, V üç açısal hız her yerde aynıydı. O zaman şu V bir yerine şunu yazabilirim arkadaşlar. Mesela buraya açalım. V bir eşittir W çarpı R bir. V iki eşittir W çarpı R iki böyle gidecek. Yerine yazalım bakalım ne geliyor. bir bölü iki M bir çarpı V birin karesine yazdığımız zaman W kare çarpı R birin karesi artı bir bölü iki M iki çarpı W kare çarpı R ikinin karesi artı bir bölü iki M üç çarpı W kare çarpı R üçün karesi tık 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 diye devam ediyor. Şimdi burada şöyle bir bir bölü iki ve W kare parantezini alalım. bir bölü iki W kare parantezine aldığımızda hepsinde ortak. Gerisinde ne kalıyor?
M bir R birin karesi, yani şöyle yazalım. M bir çarpı R birin karesi artı M iki çarpı R ikinin karesi artı M üç çarpı R üçün karesi nokta nokta devam ediyor. Şimdi bunların işte buradaki bütün parçacıklarının M bir R birin karesi, M iki R ikinin karesi, M üç R üçün karesi, bunların toplamı bize neyi veriyordu? Eylemsizlik momenti. O zaman buraya I diyebiliriz. Yani şunların toplamı bize I'yi verecek. O zaman şu dönen cismin kinetik enerjisini E'yi şöyle yazabiliriz. E eşittir bir bölü iki, bunların tamamına I demiştik. I çarpı W kare şeklinde ifade etmiş olduk. Yani bu e, tabi dönen cisim olduğu için bunun kinetik enerjisine dönme kinetik enerjisi diyeceğiz. Ona da bir bölü iki I W kare diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekildeki teker şu zemin üzerinde kaymadan dönerek ilerliyorsa bunun kinetik enerjisini nasıl yazacağız? Tabi hem e, bunun dönme hızı var hem de öteleme hızı var. O zaman bunun kinetik enerjisini şöyle yazmamız lazım. E kinetik eşittir. E, yani toplam kinetik enerjisi E kinetik eşittir bir bölü iki e, I W kare, bu dönmeden dolayı oluşan kinetik enerjisi artı bir de öteleme kinetik enerjisi var. Öteleme kinetik enerjisi de bir bölü iki M V kare şeklinde yazacağız. Tabi burada e, bu cismin toplam kinetik enerjisi olmuş oluyor. Sadece dönme kinetik enerjisini sorarsa onu bir bölü iki I W kareden, sadece ötelemeyi sorarsa bir bölü iki M V kare, toplam kinetik enerjisi de ikisinin toplamı kadardır. E, tabi eğer I'yı vermişse biz bunun kinetik enerjisini e, şöyle mesela diyelim ki bu bir küre olsun. Kürenin eylemsizlik momentinde parantez içine bize iki içi dolu küre olduğunu düşünürsek şöyle iki bölü beş M R kare olduğunu vermişse toplam kinetik enerjisini nasıl yazacağız bir bakalım. Tabi e, dö-, kaymadan dönerek ilerlediğine göre şunu da yazabiliyoruz. Çizgisel hız açısal hız çarpı yarıçaptı. Yani şu ifadeyi yazabiliriz. Bunun öteleme hızını şöyle açısal hız cinsinden böyle ifade edebiliyoruz. Kaymadan dönerek ilerlediği için. O zaman bunun e, toplam kinetik enerjisini yazacak olursak bir bölü iki I yerine şu iki bölü beş M R kareyi yazarız. iki bölü beş M R kare çarpı şu açısal hızın karesini şurada yalnız bırakalım. Açısal hızın karesi ne gelmiş oldu? V kare bölü R kare. Onu da burada yerine yazalım. V kare bölü R kare artı bir bölü iki M V kare olmuş oldu. Şimdi şu ikiler gitti. Şuradaki R'ler de gidiyor. Şu R'leri götürdük. İkiler gitti. Buradan bir bölü beş M R kare geldi. Kinetik enerjisinin toplamını yazacak olursak ne geldi? İkiler gitmişti. bir bölü beş M V kare artı buradan da bir bölü iki M V kare vardı. O zaman bu cismin toplam kinetik enerjisini yazacak olursak e, şurayı iki ile burayı da beş ile sağ, e, eşitliğini sağlayalım. iki buradan beş de buradan yedi bölü on M V kareymiş bu cismin toplam kinetik enerjisini şöyle yazabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sürtünmeli bir eğik düzlem üzerinde e, şekildeki küreyi serbest bıraktığımızda işte şu yatay zemine geldiğindeki toplam enerjisini ve hızını nasıl hesaplayacağız ona bir bakalım. Hesaplamalarımızı yapalım arkadaşlar. Buraya ulaştığındaki hızı e, V kadar olsun. İşte açısal hızı da W kadar olsun. Buraya ulaştığında buradaki e, hızını nasıl hesaplayacağız oraya bakalım. Önce bu küre buradayken bu cismi etkeden kuvvetleri bir gösterelim. Hangi kuvvetlerimiz var? Birinci olarak ağırlığı var tabii. Onu şöyle göstereyim. Aşağı doğru e, yerin küreye uyguladığı kuvvet. Yer çekiminin küreye uyguladığı küve, kuvvet M çarpı G kadar. Ee, başka bir kuvvet var mı? Var tabii. Şuradaki eğik düzlemin cisme uyguladığı normal kuvvet. Onu da şöyle gösterelim. Buna da N diyelim. Ee, bir de tabii ne var? Tabii bu cisim nereye doğru gidecek? Yani şu M kütleri cismi bıraktığımız zaman hareket yönü nereye doğru olacak? Şu yönde aşağı doğru olacak. O zaman şu noktadaki oluşan sürtünme kuvveti şu yönde oluşması lazım. Buna da F S diyelim. Yani bu cisim bu tarafa doğru ivmelendiğine göre, şöyle gittiğine göre bu böyle dönmesi gerekiyor. Dönmesi için de sürtünme kuvvetinin bu yönde olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi şu dönme eksenine göre tork aldığımız zaman, yani şu M G'nin bir torku oluşmaz. Şu normal kuvvetin torku oluşmaz ama şuradaki sürtünme kuvvetinin buraya göre bir torku var. O zaman bu cisim bu nokta etrafında ne yapacaktır? Şu şekilde dönmeye başlayacaktır. Eğer bu eğik düzlemde sürtünme olmasaydı, yani şu sürtünme kuvvetinin sıfır olduğunu düşünürsek, şu M G'nin de N'in de bu kütle merkezine göre bir tork oluşturmadığını görecektik. O zaman bu cisim dönerek gitmeyecekti. Yani sürtünmesiz eğik düzlemde bir küreyi serbest bıraktığımızda kayarak gidecek, dönerek değil. Ama sürtünme olduğu zaman bu sürtünme kuvveti burada bir tork oluşturacak ve bu cisim belli bir açısal hızla dönerek aşağı doğru hızlanarak gidecek. Şimdi e, yatay zemine ulaştığındaki e, çizgisel hızını nasıl bulacağız? Toplam kinetik enerjisini nasıl bulacağız? Ona bakalım. Onu e, enerjiden bulabiliriz. Enerji denklemini yazalım hemen. Başlangıçta bu cismin hangi enerjisi var? Yani şu noktada yere, şurayı referans alırsak yere e, potansiyel enerjisi var değil mi? Potansiyel enerjisini M G H diyelim. Yatay zemine ulaştığında buraya geldiğindeki e, kinetik enerjisini yazarsak bir bölü iki M V kare öteleme kinetik enerjisi var. Artı bir de e, döndüğünden dolayı bir bölü iki I çarpı W karesi var. O zaman yere ulaştığındaki toplam kinetik enerjisi burada M G H'a eşit olmuş olur. E, öteleme kinetik enerjisi bir bölü iki M V kare, dönme kinetik enerjisi bir bölü iki I W kare, toplam kinetik enerjisi M G H'a eşittir diyebiliriz. E, tabii hızını bulmak istiyorsak eğer bize I'sını vermesi lazım. Şuradan ben I'yı kürenin I'sının iki bölü beş M R kare olduğunu verelim.
E, tabii kaymadan dönerek gittiğinden dolayı da V'nin de W çarpı R olduğunu bilmemiz gerekiyor. Dönme şartıydı bu. Kaymadan dönme şartıydı. O zaman bunları yerine yazalım. Bakalım e, hızı ne bulacağız arkadaşlar. Şurada M çarpı G çarpı H eşittir bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki I yerine iki bölü beş M R kare yazıyorum. iki bölü beş M R kare. Şu W kareyi yalnız bıraktığımda V kare bölü R kare geliyor. Onu da yazalım. V kare bölü R kare. Şuradaki R'leri götürebiliriz. Şu R'ler gitti. Buradaki kütleler de gidiyor. Bunları da götürebiliriz. Burada ne kaldı sadece? G H eşittir V kare bölü iki geliyor buradan. Artı şu ikiler de gitti. V, e, ikiler gittiğimde bir bölü beş. Değil mi? bir bölü beş V kare V kare bölü beş kaldı. Şurayı beş ile burayı da iki ile çarptığımızda ne geliyor? yedi V kare bölü on. O zaman şuraya geçelim. yedi V kare bölü on eşittir G çarpı H oluyor. O zaman buradan V'si on G H bölü yedi kök içinde bir değer on G H bölü yedi olmuş oldu. Yatay zemine ulaştığındaki hızını bu şekilde bulmuş oluruz. Tabi burada e, neye bağlı olmuyor? Yani yere ulaşma hızı bakın kütlesine bağlı olmadı, yarıçapına bağlı olmadı. Yani biz o zaman e, diyelim ki bu eylemsizlik momenti aynı hesaplanan, mesela içi dolu küre olan e, bir başka küreyi ama yarıçapı ve kütlesi daha büyük olsaydı, buradan aynı noktadan bıraksaydık gene bu hızla buraya ulaşacaktı. Ama e, ı'sı farklı hesaplanan, mesela içi boş bir küre ya da silindir ya da başka bir şeyse o zaman aynı değerler çıkmayacaktır. Çünkü onun ı'sını başka bir formülle hesaplıyoruz. E, burada eğer aynı küreyi, küreyi kütlesini ve yarıçapını arttırıp aynı noktadan bıraktığımızda yere ulaşma hızı kütlesine ve yarıçapına bağlı değildir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi eğik düzlem üzerinde e, içi dolu küre, içi boş küre ve küpü bıraktığımızda yere ulaşma hızları nasıl olur? Bunları kıyaslayalım. Öncelikle e, bunların kütleleri aynı, yükseklikleri aynı. E, bunun içi boş, e, bunun da içi dolu. E, burası sürtünmesiz olması lazım arkadaşlar ama bunların da sürtünmeli olması lazım. Çünkü sürtünme, e, burada sürtünme olmasa bunlar dönmeden giderler. Yani kayarak giderler. O yüzden bu ikisine sürtünme, buna da sürtünme koymadık. Şimdi birinciden başlayalım. İçi dolu küre yere ulaştığındaki hızını bir hesaplayalım. Bunun başlangıçta hangi enerjisi vardı? Potansiyel yere göre M G H'ı var. Eşit olmalı. Yere ulaştığında bir bölü iki M V karesi olacak. Artı bir de bir bölü iki I W karesi olacak. Değil mi? Bunu daha önce de söylemiştik. Şimdi bunu biraz düzenleyelim. M çarpı G çarpı H eşittir bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki. E, içi dolu kürenin eylemsizlik momenti iki bölü beş M R kare diye yazayım. iki bölü beş M R kare. Bunun yerine de V kare bölü R kare yazabiliriz. Şuradan R kareler M'leri sadeleştirelim. Şu M'ler gidiyor.
R kareler de gidiyor. Burada ne kaldı? G çarpı H eşittir V kare bölü iki artı şu ikiler de gitti. Şuradaki ikiler V kare bölü beş kaldı. Şurayı beş ile burayı da iki ile sadele, e, paydaları eşitlediğimizde yedi V kare bölü on geliyor. O zaman buradan V'yi yalnız bıraktığımızda on G H bölü yedi çıkmış oldu. Buna V bir diyelim. İçi dolu küremiz yatay zemine ulaştığındaki hızı on G H bölü yedi oluyor. Şimdi diğerine geçelim. Ee, içi boş olan küreye geçelim. Bakalım onda ne olacak? Onu da bu renkle yazalım. Onu da buraya yazalım. Bunun da aynı şekilde potansiyel enerjisi var. Yazayım. M G H eşittir. Yatay zemine ulaştığında bir bölü iki M V kare öteleme kinetik enerjisi artı bir bölü iki I W kare dönme kinetik enerjisi olacak. M G H eşittir bir bölü iki M V kare artı I yerine iki bölü üç M R kare yazacağım bunda. bir bölü iki, iki bölü üç M R kare, W kare yerine V kare bölü R kare. Gene şu kütleleri buradan sadeleştirelim. Şuradaki R kareyi de sadeleştirelim. Burada ne kaldı? G çarpı H. V kare bölü iki kaldı. Artı şu ikiler de gidince V kare bölü üç kaldı. Şurayı iki ile burayı da üç ile eşitliğini sağladığımızda beş V kare bölü altı yaptı. V'miz altı G H bölü beş kök içinde çıkmış oldu. Buna da V iki diyelim. İçi boş küre altı bölü beş G H. Bu da on bölü yedi G H'lık bir hızla ulaşmış oldu. Şimdi sıra geldi kübümüze. Kübün de buradaki potansiyel enerjisini M G H yazalım. Yere ulaştığında bunu sadece bir bölü iki M V karesi olacak. Dönmediğinden dolayı şuradan M'leri götürelim. Sürtünme de yoktu bunda. O zaman bununkine de V üç dersek iki G H oldu kök içinde. Evet arkadaşlar, az önce hesaplamalarımızı yaptığımızda içi dolu küre yatay zemine ulaştığında on bölü yedi G H'lık bir hızla ulaşmıştı. İçi boş küre altı bölü beş G H'lık bir hızla ulaşmıştı. Kübümüz de iki G H'lık bir hızla ulaşmıştı. Buradan baktığımızda eylemsizlik momenti sıfır olan küp daha büyük bir hızla ulaşmış. Onun hızı iki G H daha büyük. V üç en büyük. Sonra e, ikincisi en büyük olan V bir, sonra V iki. Şimdi bunların hızları arasında böyle ilişki var. Peki I'ları arasında nasıl ilişki var? Ona bir bakalım. E, içi dolu kürenin eylemsizlik momentine I bir dedik. I, neydi içi dolu küre? iki bölü beş M R kare. İçi boş olan kürenin de iki bölü üç M R kareydi. Hangisi daha büyük? iki bölü üç M R kare daha büyük tabi. O zaman I iki I birden daha büyük. Onu görebiliyoruz. Onu yazalım. I iki Büyük I bir. Zaten küpün bir e, dönmede, dönmesi olmadığından dolayı onu sıfır kabul ediyorum. Yani en küçük alalım. O da E üç. Bu durumda arkadaşlar e, dikkatinizi çekerse eylemsizlik momentinin fazla olanın hızı ne olmuş oldu? Daha küçük oldu. O zaman e, bu şekilde bir eğik düzlemde dönerek yuvarlama hareketi yapan cisimlerin yatay zemine ulaştığındaki hızlarını kıyaslarken eğer eylemsizlik momenti fazlaysa daha düşük hızla zemine ulaşacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Peki bunların hepsinin yatay zemine ulaştığındaki toplam kinetik enerjileri kıyaslarsak hangisinin e, kinetik enerjisi en fazladır derlerse hepsi birbirine eşit. Çünkü bunun da başlangıçta M G H'lık bir potansiyeli vardı. Bunun da M G H'ı vardı. Bunun da M G H'ı vardı. O zaman üçünün de yere ulaştığındaki e, toplam kinetik enerjileri birbirine ne olacak? Eşit olacak.